Büyük Plan kanalından selamlar. Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye Büyükelçisi ve Suriye Özel Temsilcisi Thomas Barrack, Türkiye'nin öncülük ettiği dev projeye şüphe uyandıran bir teklifte bulundu. Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye Büyükelçisi ve Suriye Özel Temsilcisi Thomas Barrack, New York'ta düzenlenen briefingde, İran sınırı yakınındaki Zengezur Ulaşım Koridoru'nun yönetimini üstlenmeye hazır olduklarını açıkladı. Diplomat, Amerika olarak bu otuz iki kilometrelik yolun yüzyıllığına kiralanmasını ve tüm taraflarca kullanılmasını öneriyoruz dedi. Zengezur Koridoru, Azerbaycan'ın ana topraklarını Nahçıvan'a bağlaması planlanan ve Türkiye ile doğrudan bağlantı sağlayacak kritik bir proje olarak öne çıkıyor. Proje kapsamında, Azerbaycan'ın Doğu Zengezur'daki Zengilan şehri ile Nahçıvan'daki Ordubad'ın birbirine bağlanması planlanıyor. Ardından Türkiye ile kesintisiz ulaşım ağının oluşturulması hedefleniyor. Barrack'ın açıklamaları, bölgedeki gerilimli sürece yeni bir boyut kazandırdı. Azerbaycan, koridorun açılmasında ısrarcı olurken, Ermenistan bölgenin kendi egemenliği altında transit geçişi açılmasını savunuyor. Rusya, Ağustos iki bin yirmi dörtte Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, Syunik bölgesindeki ulaşımın serbestleştirilmesi çağrısı yapmıştı. Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Zengezur Koridoru'nun açılmasını stratejik bir olay olarak nitelendirerek, Ermenistan'ın son dönemde ekonomik entegrasyona daha esnek yaklaştığını ifade etti. Erdoğan'ın bu açıklamaları, bölgede normalleşme sürecinin hızlanabileceği yönündeki beklentileri güçlendirdi. Uzmanlar, Amerika Birleşik Devletleri'nin bu beklenmedik hamlesinin bölgedeki güç dengelerini yeniden şekillendirebileceğini belirtiyor. Özellikle Rusya'nın geleneksel etki alanında Amerika Birleşik Devletleri'nin bu derece aktif bir rol üstlenmesi, uluslararası diplomaside yeni gerilimlere yol açabilir. Koridorun geleceği, hem bölgesel istikrar hem de küresel güç mücadelesi açısından kritik önem taşıyor.